Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kolay bir şekilde dibine yanmış tencere nasıl temizlenir bunu göstereceğim. Yalnız şimdiki göstereceğim yöntem ile temizlik yaparken mutlaka maske takın arkadaşlar. Şöyle iki tane maske takın, arasına da selpak koyun. Ve mutlaka eldiven takıyoruz arkadaşlar. Eldivenlerimizi takıyoruz. Öncelikle tenceremize biraz su dolduruyorum. Şimdi şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer e, dibine tutmuş olsaydı bu tencere yanığı, e, bunu doğal yöntemlerle çıkartırdım. Ama dibine yandığı için bunu e, sirke, karbonat bunlar çıkartmaz. Şimdi benim göstereceğim yöntemle bu kolay bir şekilde, pratik bir şekilde çıkacak arkadaşlar. Öncelikle ocağımızın altını açıyorum. Ocağın altını açtım. Suyun ısınmasını bekliyorum. Bir de arkadaşlar böyle dibine tutmuş, yanmış tencereleri e, sirkeyle, karbonatla temizliyorlar. Yarıya kadar sirke dolduruyorlar. E, ben bunu da denedim. Ev aşırı bir şekilde sirke koktu. Camları falan açtım. Yani bir saatte falan çıktı o koku. Çok kokuyor. Ev turşu gibi kokuyor. O yüzden sirkeyle temizlemek istemiyorum. E, bulaşık tabletiyle e, temizlesem yaklaşık bir saat kadar bu suyu kaynatmam lazım. Bu da bir saat e, doğalgazın yanması de-, demektir arkadaşlar. Yani bence hiç gerek yok. Şimdiki göstereceğim yöntem ile iki dakikada pırıl pırıl oluyor arkadaşlar. Su ısındı. Ocağın altını kısıyorum arkadaşlar. Kısık ateşte. Şöyle gördüğünüz gibi az bir şey lavabo açıcısı var. Ee, bunu döktükten sonra içerisine ocağın altını kısıyoruz. Kısık ateşte, e, hafif kaynatıyoruz. Yalnız bu kaynama esnasında ocağın kenarlarına bu lavabo açıcının suyunu, e, damlatmamaya özen gösterin. Su ısındı. Ocağın altını kıstım. İçerisine lavabo açıcısını ekliyorum. Şimdi lavabo açısını bazıları çok korkuyor. Yok buharı e, ciğerlerinize zarar verir, yapmayın kesinlikle denemeyin falan filan diye. Arkadaşlar şimdi her şeyin e, bilinçsiz tüketirsen, kullanırsan her şeyin zararı vardır. Yani fazla yemek yesen bile bunun zararı vardır. Şimdi bunu maskeni takarsan, eldivenlerini takarsan, e, camını açarsan, üzerine abanmazsan bir şey olmaz. Şöyle kenardan hafif böyle kısık ateşte biraz kaynadıktan sonra kenara alın, biraz beklesin, e, yıkayın. Bu kadar arkadaşlar. Yani korkmaya gerek yok. Yani tedbirinizi alın, korkmayın.
Bunu e, karıştırmadığınız sürece gördüğünüz gibi e, buhar bile çıkmıyor. Şimdi tencereyi ısıtıyorlar, üzerine yağ sökücü sıkıyorlar, fıs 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 böyle e, olduğu gibi buhar oluyor. O zarar verir ama gördüğünüz gibi yani bunda buhar bile çıkmıyor. Yani bir zararı olmaz. Yani maskenizi takın, eldivenlerinizi takın, camı da açın. E, buhar çıkmıyor ama yani tedbir açısından bunlara da dikkat ederseniz hiçbir şey olmaz. Ocağın altını kapatıyorum. Şöyle görüyorsanız hiç buhar olmuyor arkadaşlar. Yani karıştırmadığınız sürece buhar kesinlikle çıkmıyor. Ocağın altını kapattım. Şimdi ocaktan indiriyorum. Şöyle etrafında biraz gezdiriyorum. Şöyle gezdiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyu simsiyah çıkarttı tencereyi. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç uğraşmaya gerek yok. Sadece şöyle süngerinden gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Söylediğim gibi arkadaşlar, maskenizi takın, eldiveninizi takın. Tedbirinizi alın, hiçbir şey olmaz. Gördüğünüz gibi iki dakikada tertemiz oldu. İçerisini ve dışarısını cif kremle e, parlatacaktım. E, cif krem yok. Kalmamış. Şöyle bulaşık parlatıcısı. İkisi hemen hemen aynı zaten. İkisi de parlatıyor. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu arkadaşlar. Pırıl pırıl. Bu şekilde arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun.